Yok armut al. Hadi gel komutanım, size bir şey göstereceğiz.
Tamam göster.
Ama kızmayın.
Ama sabah sabah bir şey göstermeyin.
<laughs>
Döverim. Aa. Lan.
Bak. Bakın size çok güzel bir tasarım yaptım.
Ne?
O çok güzel bir hareket yaptı. <laughs> Ya düzeltmemi istiyor musunuz?
Arkadaşlar.
Bekleyin, bir tane daha daha istiyorum. Ha, güzel oldu. Uçağı mahvettin değil mi?
<laughs> Arkadaşlar çok komik. Lan.
Bakın tahmin ettim işte, bak kendisinden mutlu işte. <laughs>
Bakayım lan. Ben...
İyice git.
<laughs> Arkadaşlar bir deliyiz.
<laughs> Komutan saldırıya geçiyoruz. Saldır hadi.
O zaman gelin halayla. Ona güzel arabayla götürün lan beni.
Yok lan. Arabayla mı?
Evet bu arabayla de.
Bekle ben götüreyim seni. Ben bineyim şuraya.
Ben bu arabayı sevdim.
Heh. Ben buna bineyim. Heh. Komutanım yanıma binin he.
Dur.
Arkadaşlar ben gidemiyorum yalnız.
Dur lan.
Ne?
Komutanlar arkaya biner. Anladın mı lan?
<laughs> Komutanlar bebeklere biniyor sanki. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar ben niye ayaktayım bu arada?
<laughs>
<laughs>
Ayaktasın. Yok lan oturuyorsun.
Yo bana göre.
Tabi korku sana oturmuyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar durun hatta göstereyim ayağımı size.
Lan ben çıkamıyorum komutan. <laughs> Araba içeri girdi, çıkın.
Arkadaşlar işte ayak. Bakın. Pencere kenarında bir tane ayak var.
Bakın kesinlikle yalan yapmıyoruz.
Ayağım niye o? O kim?
Arkadaşlar bir like patlaması gelmez mi Rozan buraya?
Ulan nereye kaçıyorsun lan, gel.
Rozan buraya bir like patlaması gelmez mi bu bu videoya?
Gelin lan.
Valla gelir.
Ama arkadaşlar gelmezse bir daha asla video çekmem.
Sanki bin kişi izleyecek. <laughs>
Ama arkadaşlar bakın şaka maka değil.
Minigun'u al, minigun.
Tamam. Allah senin belanı versin adam.
Oradan çık, oradan çık. Ya da böyle kalsın lan adam. Ben, sen zaten video çekiyorsun ya, oy, oyun donuyor.
Osman arkadaşlar.
Basın gaza.
Al.
Komutanım düşüyorsun. <laughs>
Allah! Ulan işim bitti lan gemi.
Komutan. Komutan Allah belanı vermeye.
Geberdim. Oğlum siz
Uçacağız gel, uçacağız komutan.
bu adam, oğlum bu adam arkadaşlar bu adam beni takipçi mi yoksa?
Komutan gel jetime.
Sabahtan beri beni takip ediyor.
Lan seni sana aşık olmuş.
Katil, katil kim oyununda bile beni takip ediyor. Neyesini ben de bilmiyorum.
Herhalde senin sevgilin. <laughs>
Sizden yemin ederim kafana vururum. Arkadaşlar ben de kötüleri.
Komutan valla benden tabanca var, kafana sıkarım ha.
Ulan bak senin suçlar var. Adam ol lan.
Süserim. <laughs> Arkadaşlar oyun bitiyor. otuz saniye sonra. Jete binin komutanım.
Neymiş?
Gelin jetime.
Ben bulmam ha.
Oğlum ben sürüyorum, sen ne yapıyorsun arkamda?
Ben bulmadım.
Lan çabuk gel. Lan gelsene yanıma.
Tamam lan.
Adam o da gelmiş şey yapıyor, hava atıyor herkese.
<laughs>
Bakın benim kıçım.
Arkadaşlar ben... Hı?
beş, dört, üç, iki, bir, bam.
Aa hangisiniz?
Herkes öldü.
Sen de öldün Ahmo.
Arkadaşlar herkes öldü.
Ben oynamıyorum.
Oyuna şimdi daha yeni başlıyoruz.
Tabii mesela bak ne izliyor.
Ona üç kişi değil lan.
Arkadaşlar bu, acaba buraya koysak mı lan o da?
Arkadaşlar gene kötü olak.
Baba kaçım burada eremeyeceğiz ha.
Tamamdır. Gel kötü olacağız. Kötü olacağız lan. Kötü olacağız.
Baba burası yasak bak. Buraya şeye girmeyeceğiz artık. Buraya giremeyeceğiz.
Arkadaşlar ben şu müziğe de sinir
Niye biliyorsun?
Niye?
olmuşum. Annemin telefonu niye bozuksa artık.
Çünkü ben oraya girdim, birisini kazandım tamam.
Hı.
İnşallah kafamın bütün hepsini kafamı.
Arkadaşlar
Nükleer harita yükleniyor.
bu adam da manyakmış.
Kedi yapmam.
Bu arada sana ben sana çekmiş. Zaten gel yiye. Çabuk yiye gel.
Ben kötüyüm.
Kötü oldum.
Ben kötüyüm.
E, e ben de kötü olsam olmayacak ki. Düşman olacak komutan. <laughs>
Arkadaşlar düşmanımız.
Hain oldum ben.
Sen kimsin? Adam kel olmuş.
<laughs>
Bak kel kel. Arkadaşlar durun.
Keltoş babana koş.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Arkadaşlar şimdi.
Hmm.
İşte arkadaşlar benim sakalım var. <laughs> Arkadaşlar bu arada. Lan.
Ben şurada size bakıyorum ha. <laughs> Kamera da size bakıyor.
Nasıl lan? Güzel mi arkadaşlar? Arkadaşlar videoyu birazcık durduracağım. İşim var. Bay bay.
Dişim.
İşte arkadaşlar size göstereceğim şey.
Gitsene. Nerede? Yemek yemen geç geliyor.
Tüt askerini ben kestim. Tütenimden ben de boşver kimseyi sevmem. Bir tek.
Gitsene. Arkada.
Arkadaşlar kaç yaşındasınız? Bana yorum atın. Ve oyunu beğendiyseniz hain keltoş geliyor.
Haininiz geliyor hain.
En iyisi ben de arabayla geleyim. Ne yapayım? Arkadaşlar benim arabam dünyanın en hızlı arabasıdır ha. Bakın. Bakın bakın. Bakın.
Sen
Arkadaşlar ona ben bu arada kim roket attı lan az önce bana?
<laughs> Komutanım.
Ona ben komutan.
<laughs> Gene bat.
O zaman kimseyi
<laughs> Lan ben ne Komutan.
arkadaşlar en iyisi ben de gireyim.
Patlayın lan. Komutan gel buraya. Seni komutan diyeceğim.
Oh, adam geliyor sen.
Arkadan jet geliyor. Bam!
Allah canım gitti, kaç.
Lan ama bu ne lan, sen ne aldın?
Kaç yukarıya kaç.
Lan ben yanlışlıkla çatıya sıktım. Komutan! <laughs>
En yukarıya tabii çıkmayacağım. En yukarıya çıkarsam bu beni zaten keser.
Baklavayı yersin valla. Komutan!
Arkadaşlar bu en üstte mi geliyor?
<laughs>
Ne yapıyor? Çok sesleri geliyor.
Yukarıya bir çıksana zaten.
Çıkayım mı?
Hadi çık çık. Hadi çık, çok güzel bir şey yapacağım.
Tamam da ben niye en alta gittim? Geliyorum. Ne oldu lan? Geliyorum bakayım.
Bir tane aşağıya git. Lan <laughs> bir tane iki kere aşağıya git.
Bak. Dur geliyorum.
İki kere aşağıya git. Çok gittin.
Oha! Dur geliyorum.
Şöyle ikinci kata çık. <laughs> Uçak burada kaldı.
Dur senin için.
<laughs> Lan, lan sen kime sıkıyorsun?
Adam nerede lan? Arkadaşlar bu adam nerede? Hayır bilmiyorum.
Asıl sen neredesin lan?
Ben hani ben de bilmiyorum neredeyim. Atlayamıyorum. Atladım.
Haine bak, atladı da.
<laughs>
Hain komutan. Ben korkuyor da.
Geliyor kaç. En üstte kaç en üstte.
Aha. Alanlarını buldum sizin demek ki.
Oldu mu? Ama senin kafana bak. Alanımızı alamazsın lan. Ne istiyorsun bundan Bristol?
Siz istediniz lan. Güm.
<laughs>
Ölüyorum lan.
Ne?
Hain komutan. <laughs>
Sensinden alayım. Bir daha da komutandan böyle yapma.
Tek yanı canı kalmış. <laughs> Komutanım siz demek ki beni öldürürseniz kardeşlerim gelir lan benim de.
Kardeşleri sanki var ya.
Vallahi bir tane bile.
Kardeşlerin adı ne? Selamlayayım.
Aleyküm selam.
Baba. Baba. Babaanne.
Yok dede anne.
Evet dede anne.
<laughs>
Senin.
Lan ama ben ciddi oraya nasıl koydum? <laughs> Lan ben iz, ben jetle oraya nasıl girmeyi başardım ya? <laughs> Yalan mı?
Ya. Arkadaşlar bu elbiseleri giyin. Bari izin veriyorsunuz. Niye giyemiyorsak artık?
Arkadaşlar de, be, benim de şeyim var. E, YouTube hesabım. İster ister gelmeyen gelmeyenlerin de ta nesine. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki de.
Arkadaşlar senin kafana.
Şakacı Keloğlan'ım ben. Şakacı Keloğlan diye Keloğlan mı var lan?
Ulan arkadaşlar bizi böyle sarıyor.
Ne?
Arkadaşlar biz kimiz? Keltaş'ın babalarıyız.
Yani kel yani kel toş na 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 na.
Ne diyorsun lan?
Geberelelelelen.
Kesin beni yukarıda bekliyordu bu manyak.
Evet bekliyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Bir dakika, ben yanlış yere takıyorum lan altını.
Geliyorum.
Ben SWAT mıyım? SWAT.
Ne?
Ben SWAT mıyım? SWAT.
He.
Lan sen suyun içinde ne yapıyorsun?
Ben buradayım. Unuttuk. O kendisi diğer taraftan kaçacak. Diğer taraftan kaçmış. Bir, bir yol daha var. Oradan gideceğiz. Geliyor lan, kaç. Kesin. He, bu beni orada bekler. Aman nah bekleyecek. Ona çıkamadım.
İsmin gözüktü sadece. Oyun komutan gel lan buraya.
Zaten burada var ya. Neyse geliyor, kaç. Niye söylediysem artık. Kaç. Tamam hapise gireceğim. Tamam hapise gireceğim. Tamam tamam tamam. Hapise giriyorum.
<laughs> Yürü git lan.
Hapise giriyorum.
Komutanların. Çabuk şu makineyi kırmam lazım.
Arkadaşlar sizi seviyorum. Arkadaşlar sizi seviyorum.
Ben seni nah seviyorum. <laughs>
Allah senin be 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 bebek. Arkadaşlar en iyisi ben helikopterimle.
Lan makine parçalanmıyor. Lan çünkü burası bizim ev lan.
Arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Bizim yere gelmiş.
Arkadaşlar bu manyak ya. Her gün geliyor bizim ev kaç.
Uçakla gelmek mi istiyorsun yani?
Evet. Gelmeyeyim mi?
Geleceğin varsa göreceğin var da.
Göreceğim varsa geleceğim yok. Öyle mi demek? Yukarı çıkar, aşağı iner. Şimdi geliyorum ben. Geliyor. <laughs>
<laughs> Tamam, ters ters geliyor bir de. Hadi gel benim yere kolaysa. Gel lan. Gel lan, korkmuyor.
Boş ver. Arkadaşlar.
Gel lan gel gel. Gel bir gel gel.
Allah. <laughs> Helikopter nasıl geliyor lan?
<laughs> Helikopterden düştün lan yanına.
Arkadaşlar arkadaşlarım da burada zaten. O bana. Selamun aleyküm. Bizimki nerede?
Aleyküm selam. Neden? Onlar seni, onlar senin arkadaşın mı şimdi?
Aynen öyle.
Arkadaşlar. Biz de kendimizi kendimce. İşte.
Nasıl gelmiyor mu lan sana? Ben sabahtan beri sana roket atıyorum ha.
<laughs> Ses gelmiyor ki.
<laughs> Ateş etsene bir.
Ateş mi?
He. Bak şimdi geldi. <laughs>
Lan bir de nasıl ateş ediyor lan? Ateş ediyor. Arkadaşlar biz gidelim. Evimize gidelim de. Bu evimize gidelim. Anne! Yardım et.
Ne oldu? Annesi.
Korkuyorum.
Lan sen neredesin?
<laughs> Nasıl görüyorsun lan beni?
<laughs> Geldi mi mermi?
Yok.
Biraz daha yaklaşmam lazım. Ben sniper'cıyım çünkü.
Ben artık bir yapamadım arkadaşlar. Stop. Ben bir askerim.
Lan şu telin yerinden çek. <laughs> Lan ne telinden çek.
<laughs> Çekemiyorum lan.
<laughs> Telin yanından git. Telden bulamıyorum onu.
Şimdi asıl işin bitti lan senin. Bak adı da orada yazıyor lan. Lan bu ne? Arkadaşlar bir şey göremiyorum.
Lan ben seni gördüm de bulamadım. Bekle bekle.
Adı da orada yazıyor lan.
Lan o sen gözükmüyorsun.
Tam ben
Buldum. <laughs> Ben buldum.
Nereden vuruyor lan bu?
<laughs>
Of arkadaşlar ya, sizin yüzünüzden geberdim. Ne sizin yüzünüzden? Benim yüzümden geberdim.
İnşallah bizim yerine gelmek istiyorsun.
Yok arkadaşlar, ben onun yerine gitmeyeyim daha iyidir.
Kaç dakika oldu video?
Vallahi
on dakikadan fazla olmasın da ama.
bilmiyorum da. Hala çekiyoruzdur. Ama sana sinir olduğum belli. Biliyorsun değil mi?
Niye kafan kelli?
Stop! Bak! Bak!
Yok baba.
Aa, kötü adam.
Köfte. <laughs>
Aşık oldum lan. Gel lan buraya.
Köfte kime aşık oldu?
Kız evlilik mi?
Çok güzel bir yere gideceğim lan. Bir dakika.
Aa, çok yakışıklısın.
Sniper için inanılmaz güzel bir yere geldim.
Sniper.
Ne sniper? İçin güzel bir yere gideceğim.
Tamam, o, o sniper'ı söyleyeyim mi ne yapacak?
Ne?
Geleceksin, kendini ateş edeceksin.
Çok güzel mantık ha. Kesinlikle bunu kullanmalısınız.
Hatta kendini geberteceksin de.
Ben jete bineceğim yine.
Jete binersen jetin gidecek.
Ne?
Jete binersen araban gidecek.
Lan kullandın diyor ama ama yok.
Çocuklar hemen içeri girek. Ya arkadaşlar buna delirdik ya. Koş lan, canım az kaldı, koş.
Alıştık be.
Allah!
Tak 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 tak.
Gel şimdi. Arkadaşlar şeyimize vuruyorlar.
Ney?
Lan! Canı gidiyor.
Niye canın gidiyor? Ben mi sıkayım acaba sana?
Vay çakal.
Ben değil miyim? O ben değilim yanınızdaki. Ben başka yerdeyim.
Oğlum şeyimiz gidiyor lan. Ulan manyak mısın? Niye vuruyorsun?
Kim?
Niye vuruyorsun lan? Onlar sen, senin yüzünden adamları geberdi.
<laughs>
Senin yüzünden.
Sonra da bir canı kaldı. <laughs> Ben sıktım ha.
Bu kim lan?
Benim.
Yok.
Ben ben ne diyeyim, bir, bir, görüyorsun.
Evet. O yukarıdasın, ismi birazcık gözüküyor. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Ama sıkamıyorsun.
Hatta dur göstereyim arkadaşlar.
<laughs>
Dur durun göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın burada. <laughs> Adam orada. Adam orada halay çekiyor sanki.
Ne oldu lan? <laughs>
Yuh.
Kafasından roket attım. Ne oldu lan? Bir de bana dedi çekeceksin lan.
Tamam gel bir buluşak, videoyu bitirelim.
Ama ama savaşarak bitireceğiz.
Tamam. Yok, ilk önce bitirelim sonra savaşak. Tamam.
Bitti bir. Tamam. Bak şurada bir yer var.
Tamam da.
Bak şöyle. Yukarıya git, bak şu bayrağın üstünde.
O bayrak hani başlangıç yeri değil.
Yok lan şu şu. Bak şu ortadaki.
Ha, hani senin ismin. Tamam senin ismine doğru geleceğim. Şimdi helikopterle.
Peki ismim yoktu da.
<laughs> Senin ismin yok.
<laughs> Hadi bas gaza. Kim tutarsa seni bas gaza artık.
Ha. Arkadaşlar ben yine sesim geleyim.
Komu. Hadi zaten la başlangıçla bitireceğiz şimdi.
Baba geliyor.
Baş, bitirelim arkadaşlar, sonra savaşacağız.
Ve ve ondan sonra reklam yapacağız.
Aynen.
Bir tane.
Ne yapalım? Unuttuk abi.
Ama bir dakika, ben seni sanki <laughs> görüyorum. Şurasını. Heh, o gördün mü o yeri?
He he.
Ya hadi gel o zaman.
Gel videoyu bitirek. Hemen içeri gireceğiz.
Ama çabuk ha. <laughs> Bu içeri.
Hemen içeri gireceğiz ha. He?
E tamam o zaman. Let's go. Ama orada adamlar olabilir, adamlara sıkacağız. Gördün mü beni lan? Adam ki ha, adam ki beni öpecek. Ha atla. Atla lan. Atla.
Atladı.
<laughs> Aşağıya düştü.
E zaten. Gel.
Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Bakın bu benim.
Nerede? Hı.
Ve şimdi bir tane reklam yapacağız. Arkadaşlar bakın benim adım Ahmet e, Enes üç yüz bir.
Arkadaşlar.
Bununki ise zaten kırk yedi kırk yedi. Buradan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.